Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Vams, Almanya Bundesliga'da Borussia Dortmund ile Köln karşı karşıya geliyor. Geçen sezon son maçta şampiyonluğu kaçıran Borussia Dortmund sezon öncesi Avak'ı hazırlık maçında üç bir mağlup etmişti. Kupada da Schott Mainz'i altı sıfır ile geçen Borussia Dortmund lige de galibiyetle başlama peşinde. Köln ise Osnabrück'u deplasmanda üç bir mağlup etmişti. Borussia Dortmund karşısında geçen sezon Köln bu stadda altı bir kaybetmişti. Yine işleri zor. M S bir bir nokta yirmi dört on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.